Merhaba sevgili arkadaşlarım, Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu sıralı mekik e, oyasını yapacağız. Bunun için iki tane alt ipi kullandım. Bu kullandığım alt ipi dokuz katlı. Şöyle bobinini göstereyim size. Normal benim mekiğe sardığım ipten üç kat e, daha fazla. E, bu üç katlı bir naylon iplik. E, iki tane bu alt ipinden kullanacağım. İki tane de mekik kullanacağım. Kırmızı ip seçtim. İlk başta nasıl yapıyorsam aynı o şekilde e, bunların dördünü birden düğüm yapmam gerekiyor. Şimdi aynı hizada bunları tutarak elimi bu iki ipe sarıyorum. Ve şu sağdaki mekiğimi kullanarak her iki alt ipini sıkıştırıyorum. Bir, iki. Daha önceki videolarımızda zinciri nasıl çektiğimizi öğretmiştim. Ee, burada da yine yavaş yaparak hatırlamaya çalışacağız. Şimdi bu iki e, ipi, iki alt ipini e, kullanarak elimizi çatacağız. Elimizi çatma işlemi de şu sardığımız parmaklarda geride kalan ipi alıyoruz ve onları bir araya getirip e, şöyle kaldırdıktan sonra elimizi alttan üstten geçirip sıkıştırıyoruz ve üstten alttan geçirip mekiğimizi sıkıştırıyoruz. Düğümümüzü oluşturduk. Elimizi çattık. Parmağımı şu aradan geçiriyorum ve şu iç yuvarlak kısmı elde edebilmemiz için elimizi çattık. Şimdi on dört zincir çekeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört zinciri çektim. Şimdi küçük bir pupu yapıyorum. Minik bir pupu yaptım. Şimdi tekrar on dört zincir çekeceğim.
dört, beş, altı, on üç, on dört. on dört zincir çektim. Tekrar minik bir pupu yapacağım. Tekrar on dört zincir çekiyorum. Evet, on dört zinciri çektim. Şimdi elimin çatığını bırakacağım. Bunun için her iki beyaz ipi aynı anda çekmem gerekiyor. Evet, orta kısmını oluşturduk. Şimdi şu yanları yapacağız. Bunun için bu alt ipimi, iki parça olan alt ipimle tek tek çalışacağım. Alt ipimin birisini aldım ve bu tarafa geçirdim. Elimi doluyorum. Kırmızı mekiğimle kırk zincir çekeceğim. Şimdiki amacımız şu kısmı yapmak. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunu kırka tamamlayacağız. on iki, otuz oldu.
Ve kırk oldu. Şimdi yapmam gereken zincir çektiğim mekikteki ipimi şöyle şu tarafa doğru koydurup buradaki pupudan o ipi geçiriyorum ve bunları birbirine yaklaştırıyorum. Ve oraya bir düğüm atıyorum. on zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, sağ tarafı oluşturduk. Şimdi sol tarafı oluşturacağız. Diğer e, beyaz ipimi, beyaz alt ipimi elime dolayacağım ve diğer kırmızı mekiğimi kullanacağım. Bunun için şöyle motifi çeviriyorum. Elimi doluyorum. Şimdi kırk zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, otuz dokuz, kırk. kırk oldu. Şimdi mekiğimi o tarafa doğru attırdım ve şuradaki küçük pupuya bu ipi geçireceğim. Birbirine yaklaştırıyorum ve tekrar on zincir çekeceğim.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, minik motifimizi oluşturduk. Şimdi her iki ipi şurayı şöyle sıkıştırarak elime doluyorum ve bunları birbirine birleştiriyorum. Evet, motifimizi oluşturduk. Bu şekilde yine tek tek alırsınız ve önce sağ taraf, ilk önce orta kısmı, sonra sağ tarafı, sonra sol tarafı tamamlayıp motifler birbirine sıralı şekilde ekleniyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.